Defneciğim, annem hadi at bakalım taşları. Ay ne kadar güzel atıyorsun. Aferin sana. Biraz daha yüksek atman lazım. Yüksekten at. Ne oldu? Bak ben sana vereyim. Onları ellemiyorsun. Ben sana bir tane al, bir tane al. Tamam. Aferin. Ah, bir tane daha al. Fırlat. Çok güzel. Ah. Dur bekle. Şimdi fırlat. <laughs> Oraya kadar mı gitti? Ama uzağa fırlatman gerekiyor. Tamam mı anneciğim? Harikasın. Al bakalım. Oo, çok güzel. Al bakalım. Aferin benim kızıma.
Bir daha.
Hadi hoşça kal yapalım. Hadi hoşça kal.
Bir daha anne.
Bana bay bay demek ister misin?
Anne, anne bir daha istiyor. Bir daha.
Defneciğim bay bay de bana.
Anne bir daha istiyor. Anne bir daha. Bir daha.